Merhaba arkadaşlar. Yine bir ödev blok videosuyla karşınızdayız ve bu da uzunluk ölçüsü problemleri dört. İlk sorumuz. Arkadaşlar, <clears throat> ben şimdi bu problemleri yani <clears throat> ben bu problemleri çözerken siz de hemen yanınıza bir kağıt alın ve problemleri çözün. Eğer doğru bilirseniz elenmemişsiniz. Eğer doğru bilemediyseniz elenmişsiniz demektir. Burada tam on beş soru var. Bakalım kaçıncı soruya kadar kalabileceksiniz. O zaman uzunluk ölçüsü problemleri yarışı başlasın. İlk soru. Bir adımın kırk santimetre olduğuna göre okul ile ev arasının kaç metre olduğunu bulunuz. Evimiz ile okulumuz arası üç yüz adım gelmektedir. Ben de hemen çözeyim. Evet, çözdüm. Şimdi sizi bekliyorum. Çözmeniz için son on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Evet, artık problemin cevabını bulamadıysanız elendiniz. Cevabı on iki bin bulamadıysanız da elendiniz. Çevre uzunluğu iki yüz metre olan okul bahçesinde beş tur koşan bir sporcu, bu arada bu sporcu olacak, sporcu kaç metre koşmuş olur? Bak, tekrar ediyorum. Çevre uzunluğu iki yüz metre olan bir okul bahçesinde beş tur koşan bir sporcu kaç metre koşmuş olur? Evet, problemi çözdüm. Biraz uzun zaman geçti. Evet, cevap bin metre. bin bulamadıysanız hadi güle güle. Bu arada elendiyseniz yani videodan çıkmak zorundasınız. Tabii videodan çıkarken de kanala abone olup like atmayı unutmayın. Saatteki hızı seksen kilometre olan bir otomobil altı yüz kırk kilometrelik bir yolu kaç saatte alır?
Bu arada arkadaşlar dışarıda ses gelebilir. Siz bu seslere aldırmayın. Evet, cevabımız sekiz. sekiz bulamadıysanız güle güle. Bu arada problemler çok kolay. <clears throat> Galiba gittikçe zorlaşıyor. Umarım öyledir. Bir dakikada üç metre yürüyen bir kaplumbağa beş dakikada kaç metre yol yürür? Şey, on beş dakikada kaç metre yol yürür? <clears throat> Arkadaşlar ben çözdüm. Ben çözmemi bitirene kadar süreniz var. Bundan sonraki süreniz bu böyle. Cevap kırk beş. kırk beş bulamadıysanız ya da problemi çözemediyseniz güle güle. İşte gelsin beşinci soru. Uzun kenar altmış metre olduğuna göre çevresi kaç metredir? Dikdörtgenin bir bah dikdörtgen şeklindeki bir bahçenin uzun kenarı kısa kenarının iki katıdır. Çözemediyseniz ya da yüz seksen bulamadıysanız sizi de bir şöyle bir dışarı çekelim. Her zıplayışta altı metre zıplayan bir çekirge on zıplayışta kaç santim zıplar? <clears throat> Çok kolay bir soruydu. Bu da altmış. Artık bunu da çözemediyseniz ya da işleminizi bitiremediyseniz hadi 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 hadi, hadi geçti artık, güle güle. iki metrenin beşte ikisi kaç santim eder?
Cevap seksen. seksen bulamadıysanız her zamanki gibi elendiniz. Bundan sonra elendiniz falan demeyeceğim. Sadece cevabı söyleyeceğim. Eğer çözemediyseniz ya da <clears throat> yanlış bulduysanız sizi kapıdan dışarı çıkacağız. dokuz yüz santimetrenin üçte ikisi kaç metredir? altı. Geriye kaç metre su hortumu kalmıştır? iki yüz elli metre uzunluğundaki su hortumunun beşte ikisi satıldı. yüz metre su hortumu kaldı. Bu arada arkadaşlar ben bir, bir önceki şeylerde yanına yazmayı unutmuşum. Hemen hızlı da yazıp bir, bir çırpıda bitireyim. Hemen sorunun cevaplarını yanlarına yazdım. O zaman devam ediyoruz. Her bir parçanın uzunluğu kaç santimetre olur? altı yüz kırk santimetre uzunluğundaki bir ip yedi kesim yapılarak eş parçalara ayrılıyor. <clears throat> Arkadaşlar sorunun cevabını ben de bulamadım. <clears throat> Tekrar okuyorum siz de bulamadıysanız. Her bir parçanın uzunluğu kaç santimetre olur? altı yüz kırk santimetre uzunluğundaki bir ip <clears throat> yedi kesim yapılarak eş parçalara, eş parçalara ayrılıyor. Bir kere de altı yüz otuz yedi olur.
Ya da sekiz demek mi istemiş? Neyse, onuncu soruyu bu videoda pes geçelim. Ve gelelim on bire. Toprak yolun uzunluğu kaç metredir? üç yüz yetmiş kilometrelik bir yolun onda yedisi asfalt, kalın ise toprak yoktur. Hmm. Hmm. Ben de bir bakayım ya. Toprak yolun uzunluğu kaç metredir? üç yüz yetmiş kilometrelik bir yolun onda yedisi asfalt, kalın ise toprak yoktur. He, yani onda üçü toprak, toprak yol. O zaman soruyu ona göre çözelim. Heh. Cevap yüz on bir metredir. Geriye kaç santimetre kumaş kumaşı kaldığını bulunuz. Bir terzi altı metre uzunluğundaki kumaşın iki metre kırk santimetresini kullanmıştır. üç yüz altmış santim kumaşı kaldı. Arkadaşlar bir de belki de birazdan şu sorular bitince, yani problemler bitince test, yani büyük final. Testte de altı soru var. altı soruyu da bulursanız <clears throat> yorumlara yazın. on kez zıpladığında kaç metre kaç santimetre yol gitmiş olur? Bir çekirge her zıpladığında yüz otuz sekiz santim ileri, ileriye gitmektedir. Yani yaklaşık benim boyum kadar. Geçen videoda söylemiştik. bin üç yüz seksen. Aa dur, kaç metre? üç yüz seksen santimetre, yani on üç metre seksen santimetre. Eğer bu sorunun cevabını on üç metre seksen santimetre bulamadıysanız hadi gidin. Son iki soru, sonra büyük finale geçeceğiz. beş kilometrelik bir yolun iki metre iki yüz elli metrelik kısmını yürüyen Enes'in yürümesi gereken kaç metre yolu kalmıştır? Yani hemen çözüyorum.
Cevap üç bin yedi yüz elli. Yarım metresi iki yüz altmış T L olan bir kumaşın yedi metresi kaç T L'dir? Cevap üç bin altı yüz kırk T L'dir. Evet, şimdi geldik büyük finale. Hemen büyük finale başlamadan önce ben önce tüm problemleri çözeceğim. Arkadaşlar, elimize kağıt ve kalemleri aldıysak <clears throat> hemen başla, hemen başlayalım. Arkadaşlar, <clears throat> şimdi her sorunun süresi <clears throat> yani, yani siz videoyu durduracaksınız, çözeceksiniz. Sonra <clears throat> sonra şey ben size, size cevabı söyleyeceğim. Siz doğru bildiyseniz devam edeceksiniz. Ama bilemediyseniz <clears throat> kanala abone olup like atarak, yani bu videoya like atarak <clears throat> gidersiniz. O zaman ilk soru. Hangi öğrencinin tahmini yanlıştır? Nilay. Oturduğumuz binanın yüksekliği elli metredir. Esra. Defterimin boyu yüz altmış santimetredir. Ceylin. Kabak ağacının boyu on dört metredir. Elif Naz. Yazı tahtasının boyu iki metredir. A. Nilay, B. Esra, C. Ceylin, D ise Elif Naz.
Evet. Az önceki beş saniyelik süreyi yani cevabı söylemek için yaptım. Tabii ki de siz videoyu durduracaktınız. beş saniyede ben de çözemezdim çünkü. Evet, o zaman cevabımız B. Saatteki hızı kırk kilometre olan bir motosikletli dört saat otuz dakika sonra kaç kilometre yol alır? A. yüz altmış, B. yüz yetmiş beş, C. yüz seksen, D. yüz seksen beş. Cevabımız yüz seksendi. O yüz altmış sananlar. Bir günde yüz elli kilometre uçarak yol alan bir göçmen kuş kafilesi on günde kaç kilometre yol alır? A. bin dört yüz, B. bin beş yüz, C. bin altı yüz, D. bin yedi yüz. Cevabımız B. Yani bin beş yüz. Arkadaşı Enes Ahmet'ten beş santim daha uzun olduğuna göre ikisinin boylarının toplamı kaç santimetredir? Ahmet'in boyu bir metre kırk iki santimetredir. A. iki yüz seksen dört, B. iki yüz seksen altı, C. iki yüz seksen yedi, D. iki yüz seksen dokuz. Cevap iki yüz seksen dokuzdu. Galiba iki yüz seksen dördü Ahmet, yani, yani Ahmet'le Ahmet'i toplamış. Yani Ahmet'in boyuyla Ahmet'in boyunu tekrar toplamış falan herhalde. Buna göre geri kalan kablonun boyu kaç santimetredir? Bir elektrikçi beş metre altmış üç metre altmış santim uzunluğundaki bir elektrik kablosunu üç kesim yaparak eş parçalara, eş parçalara ayırarak bir parçasını kullanıyor. A iki yüz yetmiş, B iki yüz kırk, C iki yüz yirmi, D iki yüz.
Cevap B'ydi. Yukarıdaki sembollerle verilen eşitliklerden hangileri yanlıştır? Üçgen beş kilometre eşittir beş bin metre, yıldız iki yüz santimetre eşittir iki metre, daire bin metre eşittir on kilometre, kare ise üç yüz elli santimetre eşittir otuz beş metre. Şıklarsa A kare, B üçgen ve yıldız, C yıldız, D daire ile kare. Cevabımız D'ydi. Buraya kadar gelmeyi başardıysan size aferin diyoruz. Diyorum. Ve eğer abone olup like atarsan bu videoların, yani bu tarz yarışma videolarının devamı gelecektir. Sonraki videoya kadar hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.